Heyecana hazır mısınız? Birazdan duyacaklarınıza, göreceklerinize inanamayacaksınız. Artık kayak yapmak için, snowboard yapmak için kışı bekleme, kar yağmasını bekleme. Yazın sıcağında bile kayak veya snowboard yapmak hayal değil. Dünyanın en büyük, en heyecanlı, Türkiye'nin ilk ve tek üç yüz altmış beş gün kayak pisti. Snowland Türkiye. Nerede? Ankara'da. Sinpaş Altınoran'da. Snowland Türkiye. Çok yakında.